Toca Life dizisi bölüm 2. Eve gidiyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde anne çocuğuna kahvaltı hazırlıyordu. Kahvaltıları toplamış, dışarı çıkacaklar olarak devam ettireceğim. Gel bakalım küçük kızım. Şimdi sen şurada dur bakalım. Senin çantanı hazırlayayım. Arkadaşlar uyanık olarak düşünelim. Şimdi senin çantanı hazırlayacağız. İçinde yedek emziğin, benim cüzdanım, sonra senin diş jelin, sonra oyuncağın, ondan sonra böyle bir tane bir şey, sonra bir tane senin kitabın, bir de senin maman var. Şimdi içine koyacaklarımızı ayarlayalım. Daha doğrusu düzenleri koyalım. Buna gerek yok. Koymayacağım bunu. Sonra burada senin... Aa, şükür aldım arkadaşlar. Senin kitabını koyacağız. Şuradan mamanı koyuyorum. <gasps> Yedin. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Bütün oyun karı. O mamadan alıyoruz şu anda. Buradan mutfağa gireceğiz. Hı. Yiyecekler. Hangisiydi arkadaşlar o mama? Şu aşağılarda diyebiliyorum. Şu. Evet. Alamıyorum yine. Tamam. Burada. Arkadaşlar bu arada mamam kuş yemine benzeyebilir ama tek şu an yedirebilecek olarak onu buldum. Diğerleri daha çok böyle abur cubura benzediği için tek böyle bebek maması olarak bunu bulabildim. Mamamızı burada koyacağız. Koyduk. Diş jelin evde kalacak. Oyuncağını koyalım. Bir de şuradan yedek emziğini koyacağız. Bu kadar. Götürelim bunu içeri. Gider misin? Heh. Tamam. Burada dur. Ben çocuğumu almaya gideyim. Çık, çık, çık. Hadi. Heh. Arkadaşlar bu arada sesimden dolayı özür diliyorum. Birazcık rahatsızım. Bunları da şuraya geri koyacağız. Alabilirsek. Heh. Gel bakalım seni bebek arabana oturtturacağım. Hı, oturtturacağız. Otur bakalım. Hı.